Bugünkü amacımız kayganbazlar için karbondioksit üretimini artırmak. Fakat tüm bunlardan önce elde ettiğimiz ham petrolü petrole çevirmek için petrol rafinerisini inşa etmek istiyorum. Şu kısma inşa etmeyi uygun gördüm. Öyleyse önce burayı bir kazalım. Öncelikle mekanize hava kilidini yan çeviriyorum ve buraya bırakıyorum. Şimdi ise karolarla etrafını sarıyorum. Bu kısma ihtiyacımız kalmadı. Petrol rafinerisini O tuşuyla yan çeviriyorum ve buraya bırakıyorum. Şimdi bunu da etrafını kapattım. Bu kısmı da karolarla çevirdim. Ve şimdi hava akış karosunu aldım. Bu iki kısma bıraktım. Buraya bir çukur. Tekrar kapattım ve gaz pompası. Bu şekilde inşa etmemin sebebi petrol rafinerisinin tam bu baca kısmından doğal gaz çıkıyor ve bu doğal gaz ağır bir gaz olduğundan aşağı gitmek isteyecek ve aşağıya da gittiğinde gaz pompasıyla çekip hemen bu yanında bulunan gaz deposuna göndereceğiz. Ve bence bir adet de gaz filtresine ihtiyacımız olacak. Hemen boru bağlantılarını kuralım ve tabii ki buradan da girişe. Gaz çıkışı ise hemen bu kısımda olabilir. Bu arada bu kısma da bir tane otomasyon bırakmak istiyorum. Gaz element sensörünü bırakıyorum. Ve şimdi bağlantısını çekiyorum. Bunu kurmamın sebebi sadece doğal gaz algılandığında bu gaz pompasının çalışmasını istiyorum. Doğal gaz olmadığında çalışırsa eğer boşa çalışmış olacak çünkü. Ve boşuna güç tüketecek, bizim istemediğimiz sonuçları doğurabilecek. Bu arada buradaki kayganbazlar da olmuş. Gaz element sensöründen doğal gazı seçiyorum. Gaz filtresi de aynı şekilde. Buraya bir tane kablo köprüsü bırakıyorum. Şimdi ise güç kablolarını çekiyorum. İşte bu şekilde. Hatta bu şekilde olsa daha iyi olur. Şimdi ise sıvı borularını çekelim. Burayı bağladım. Buraya doğru getirdim. Aşağı ve sola. Şimdi ise çıkan petrolü depolaması için iki tane sıvı deposu bırakıyorum. Ve tekrardan sıvı boruları. Her şeyin gayet güzel ve mükemmel çalıştığını gördük. Ve fark ettiğiniz üzere burada bir sıkıntı var. Gaz çıkışı bazen gaz bırakamıyor. Çünkü bu kısım çok basınçlı. O yüzden bunu kırıyorum ve yüksek basınç gaz çıkışını bırakıyorum. Bu 20 kilogramlık basınca kadar gaz bırakabiliyor. Fakat bu 2 kilograma kadardı. İnşa ediyorum. Ve diğer kuluçkadakiler de çıkmış. İşte şimdi sorun çözüldü. Bu arada gördüğünüz gibi bu tür araştırmalar çok uzun süreceğinden bunları şimdiden başlatmak istiyorum. Şu an ihtiyacımız yok ama İhtiyacımız olduğu zaman da çok geç araştırılacak. O yüzden şu andan itibaren başlattım. Gördüğünüz bu büyük petrol motorunu açıyorum yani. Bu açıldıktan sonra da gördüğünüz bu matkap ucunu açacağım. Ve bu sayede çoğu problemden kurtulmuş olacağız gelecekte. Önemli bir karar verdim. Karbondioksit üretimi için Topiarito gezegenine gidiyoruz. Çünkü gördüğünüz gibi burada karbondioksit gayzeri var. Ve bunun için özel bir roket hazırladım. İşte gördüğünüz gibi tekrar modifiye ettim ve gördüğünüz bu gaz kargo bidonunu bıraktım. Depolaması içinse sadece karbondioksiti seçtim. Gördüğünüz gibi 3600 kilogram kapasitesi var ve bunun ne kadar büyük bir miktar olduğunu görebilmeniz için kayganbazın bir günlük tükettiği karbondioksit miktarını açtım. Bir kayganbaz bir günde 20 kilogram karbondioksit tüketiyor ve biz bu iki ağırda toplam 10 kayganbaz beslemeyi düşünüyoruz. Anlayacağınız her gün 200 kilogram karbondioksit tüketilecek ve 3600'ü 200'e böldüğümüzde 18 döngü boyunca yetecek karbondioksit elde edeceğiz. Ve tabii ki 18 gün boyunca bizim de elimiz armut toplamayacak. Doğalgaz jeneratörlerinden ve bu kısımdan karbondioksit temin edilecek 18 gün boyunca. Anlayacağınız en iyi ihtimalle 25 günlük karbondioksitimiz olacak. Sadece bir kez bu roketin Topiarito gezegenine gidip gelmesiyle. Ve evet, buraya bir tane kömür jeneratörü bıraktım. Hemen sebebini açıklayayım. Hidrojen jeneratörlerinin gaz depoları bu kadar büyük bir yükü kaldıramadı ve hidrojenler bitme noktasına geldi ve kömür jeneratörlerinin kurulu olmadığı her dönüşte iyi bir miktar kömür de biriktirebildiğimiz için Topiarito gezegenine gidip gelene kadar bir tane kurmak istedim. Bu kısma destek atması için ve gerçekten de durumu kurtardı. Ve belki size garip gelebilir ama güç problemi çekmemiz gerçekten çok iyi oldu. Böylesine kötü olabilecek bir şeyin bu kadar iyi olmasının sebebi Topiarito gezegenine gittiğimde gezegenin ormanlarından gördüğünüz bu çardak ağacını almayı düşünüyordum. Ve çardak ağacı gördüğünüz gibi ahşap üretiyor. Hem de dönüş başına çok iyi bir miktarda üretiyor. Ben de bu ahşabı alıp gördüğünüz bu etanol damıtıcısından etanole çevirmek istiyorum. Gördüğünüz bu etanol damıtıcısı bir günde 600 kilogram ahşap aldığında 300 kilogram etanol ve 100 kilogram karbondioksit çıkarıyor. Anlayacağınız buradan da karbondioksit elde edeceğiz ve etanolü petrol jeneratöründe kullanacağız. Okuduğunuz gibi petrol jeneratörü petrol veya etanol tüketiyor. Evet, illa petrol tüketmek zorunda değil, etanol de tüketebiliyor. Ve gördüğünüz gibi bir gün boyunca petrol jeneratörünü çalıştırdığımızda, yani 1200 kilogram etanol harcadığımızda 300 kilogram karbondioksit elde ediyoruz bir günde. Anlayacağınız hem petrol jeneratöründen karbondioksit elde edeceğiz, hem de etanol damıtıcısından karbondioksit elde edeceğiz. Ve tabii ki petrol jeneratöründen çok iyi miktarda güç elde edeceğiz. Gördüğünüz gibi 2 kW güç üretiyor. Bir de buna gördüğünüz bu mikroçiplerden taktığımızda 2 kW'dan 3 kW'a çıkacaktır. Ve bu da bizim yaşadığımız tüm güç problemlerini çözecektir. Ek olarak bu kadar bol karbondioksitten çok iyi miktarda petrol elde edeceğiz. Ve tüm hayati sistemler tek bir asteroidde, ana asteroidimizde toplanmış olacak.
Bu da bizim daha iyi odaklanmamızı sağlayacak tek bir yere ve bu kısmı düzgünce hallettikten sonra elde ettiğimiz büyük petrol motoru ve matkap ucuyla maden sahalarından istediğimiz malzemeleri toplayabilir ki gördüğünüz gibi burada bile katı karbondioksit var. Bunu da alıp normal karbondioksite çevirebiliriz. Hem oyunun hikayesine daha da yakınlaşmış olacağız, hem de diğer asteroidlere daha kolay üs kurabileceğiz. Öyleyse her şey yolunda giderse gerçekten de bir sonraki bölümlerde oyunu fethetmeye yol açmış olacağız. Öyleyse izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Bir sonraki bölüm neler yapacağımızı anlattım.